Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Polinomlar fasikülünde bulunan ikinci dereceden denklemler bölümünün konu anlatımıyla karşınızdayız. Sayfa seksen beşte bulunmakta. Hemen konu anlatımımıza başlayacağız. Ama öncesinde abone olarak bize destek verirseniz çok sevinirim. Olmasanız da canınız sağ olsun. Hemen başlıyoruz. A sıfırdan farklı bir sayı, A B C birer reel sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c biçimindeki denklemlere ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. A, B ve G, A, B ve C gerçek sayılarına bu denklemin katsayıları denir. Polinomlarda zaten bunu biliyoruz. Denklemi sağlayan x değerlerine denklemin kökleri ve köklerin oluşturduğu kümeye de çözüm kümesi adı verilir arkadaşlar. Burada ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin en fazla maksimum iki kök olur veya bir kök olur en az, en az da sıfır kök, yani kök olmayabilir. Denklemin kökleri denklemi her zaman sağlar. Şimdi bunlardan hangileri ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemdir demiş. Şimdi bakıyoruz. X kare eksi iki x artı dört. Evet, derece iki. Bu uygundur. iki üzeri x artı beş x eksi bir bizim x ifadesinin üzerinde bir kare ifadesi, yani iki olması gerekiyor. Bu olmaz. Kök üç n kare eksi bir bu da uygundur. Çünkü n'in üzerinde iki vardır. Kök üç katsayı her şey olabilir. Yani cevap bir ve üç olmak zorundadır diyoruz. X üzeri iki m eksi dört bölü beş eksi üç mx artı beş eşittir sıfır ifadesi ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemdir. Buna göre m kaçtır? İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemse o zaman x'in üzerinde mutlaka iki ifadesi olması gerekir. O zaman burada bunları oluşturamayacağıma göre şuranın ne olması gerekiyor? iki olması gerekiyor. iki m eksi dört bölü beşi ikiye eşitlediğimizde iki m eksi dört eşittir on. iki m eşittir on dört. M ne gelmiş olacak buradan? yedi olarak karşımıza geldiğini söylüyoruz. A eksi iki çarpı x küp artı a eksi bir çarpı x üzeri b eksi iki artı üç x artı a artı b eşittir sıfır ifadesi x değişkenine bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre bu ikinci derecedeki denklemi bulunuz. Şimdi ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre üçüncü derece bir ifade olmaması gerekiyor. Yani bunun mutlaka sıfır olması gerekiyor. Yani a eksi iki sıfırdan a ne geliyor buradan? bir. Zaten ikinci derece ol- olacaksa üç x olamaz. A artı b de olamaz. O zaman buranın da iki olması gerekiyor. B eksi ikiden b ne geliyor? dört. O zaman ifadeyi ben burada şurada pardon a iki olacak. iki yazdığım zaman iki eksi bir x kare artı üç x. Bu x'in topladığımızda artı altı eşittir sıfır sistemi. Bu sistemin nesi olmuş olacaktır? Denklemi olmuş olacaktır.
üç x küp eksi ax küp artı x üzeri dört eksi b bölü b eksi iki eşittir sıfır eşitliği ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğuna göre a ile b'nin çarpımını sormuş. X küpler olmayacak. O zaman a direkt üç olacak ki bunlar birbirlerini ne yapsınlar? Götürsünler. Tamam. Yazdık. Burası da otomatik olarak yapacak hiçbir şey yok. dört eksi b bölü b'nin de direkt iki olması. dört eksi b eşittir iki b. dört eşittir üç b. B de buradan dört bölü üç. O zaman buraya dört bölü üç yazarsak bunları çarptığımızda üçler gider. Ve doğru cevabımızın dört olduğunu ne yapmış oluruz? Söylemiş oluruz. Devam. dört eksi m üzeri x üzeri m kare eksi on dört eksi altı x artı m bölü iki eşittir sıfır ifadesi. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğuna göre m'nin alacağı değerleri bulunuz demiş. Şimdi ikinci dereceye verecek olan yer burası. Yani m kare eksi on dört eşittir iki olacak. At karşıya on altı oldu. Neyin karesi on altı? dört L eksi dört. Ama ax kare artı bx artı c eşittir sıfırda a'nın hiçbir zaman sıfır olma gibi bir ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden ben burada m'ye dört veremem. M sadece kaç olmak zorundadır? Eksi dört olmak zorundadır. Tek alacağı değer de budur diyoruz. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerin çözüm kümesini bulurken arkadaşlar çarpanlara ayırabilen sistemlerde çok büyük bir sıkıntı yaşamayacağız zaten. Onları çarpanlarına ayıracağız. İki polinom var. Bunların çarpımı sıfırsa Px ya sıfır olacak veya Qx sıfır olacak. Bunları sağlayan değerler benim çözüm kümemin elemanları olacak. Örnek. X artı iki çarpı x eksi bir eşittir eksi üç x artı üç demiş. Şimdi bu denklem olmaz. Bu sistemin denklem sistemi gibi çözüm mantığına gelmesi için mutlaka bir tarafın sıfır olması gerekiyor. Bizden Ç K istemiş. O yüzden ben bu kısmı sol tarafa atıyorum. X artı iki, x eksi bir artı üç x eksi üç. Bu da yine çarpanlarına ayrılabilen bir ifade. Şöyle ayırıyorum. üç parantezinde x eksi bir olarak yazıyorum. Aa diyorsun ki ortak çarpan yine geldi x eksi birler. X eksi bir parantezine aldığımızda x artı iki artı üç oluyor. Ve son olarak x eksi bir ile x artı beşin çarpımı sıfır oluyor. O zaman diyorsun ki buradaki değerlerden biri bir olacak. Diğeri de eksi beş olmak zorunda. Başka türlü olmaz. Çünkü x eksi biri sıfır yapan değer bir. X artı beşi sıfır yapan değer eksi beş. O zaman Ç K'mız eksi beşe kaç olacak diyorsun arkadaşım? bir olacak diyorsun. Dikkat etmen gereken eşitsizliklerde de bunu yapacağız. Mutlaka ve mutlaka bir tarafı ne yapmak zorundasınız arkadaşlar? sıfır yapmak zorundasınız.
X kare artı karekök üç çarpı x eksi altı eşittir sıfır denkleminin Ç K'sını demiş. Şimdi bu ayrılabilen bir sistem mi ayrılamayan mı ona bakacağız tabii ki. Bizim için önemli olan kısımlardan bir tanesi. Şöyle yazacağız. Şimdi ben bunu x'e x olarak ayırabilirim. Şimdi ortanın kök üç gelmesi gerekiyor. Ne ile neyin çarpımı kök üçtür? altı düşüneceksin burada. bir eksi bir artı. iki kök üç ile kök üçün çarpımı. Ortasının artı kök üç olması buranın artı iki kök üç, buranın da eksi kök üç olmasını sağlar bana. Çünkü çapraz yaptığınızda burada fark etmez, x'lerin katsayısı aynı iken yan yana da yapabilirsiniz. Artı kök üç kök üç artı karekök üç x'i veriyor mu? Veriyor. O zaman bu x artı iki kök üç çarpı x eksi kök üç eşittir sıfır olur. O zaman birinci ifade sıfır olursa buradan x eşittir eksi iki karekök üç. İkinci ifade sıfır olursa buradan x eşittir karekök üç olur ki buradan benim Ç K'm ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar? Karekök üç ile eksi iki karekök üç olarak karşıma geldiğini söylemiş olacağım. Güzel bir soru. M pozitif bir gerçek sayıdır. Mx kare artı m kare eksi bir x eksi m eşittir sıfır denkleminin Ç K'sını istemiş. Hemen şöyle yazıyoruz. Şöyle yazdık. Şimdi bu ifade bir kere zaten ne olarak ayrılacak? Mx'e x olarak ayrılacak. Şimdi burası açtığın açı buraya aç. M kare x eksi x olacak. O zaman bir kere mx'in çaprazında artı m olacak ki m kare x'i versin. X'in çaprazında ise eksi bir olacak ki eksi x'i versin. Ve bu sayede sen ortadan yola çıkaraktan zaten yaptığın için işlemde bir yanlışlık olmayacaktır. Bu ifade mx eksi bir çarpı x artı m eşittir sıfır olacak. O halde değerli arkadaşlar mx eksi bir sıfırdan mx eşittir bir, x eşittir bir bölü m, x artı m de sıfır olabilir. Buradan x eşittir eksi m. O zaman Ç K'mız eksi m'e bir bölü m olarak ne yapacaksın? Geldiğini görmüş olacaksın. Devam ediyoruz. iki x kare eksi üç çarpı a artı iki x artı a eksi bir eşittir sıfır denklemin bir kökü iki olduğuna göre diğer kökü kaçtır demiş. Kök denklemi sağlar. Bunu unutmaman gereken bir cümle. O halde sen burada kökü yazıp burada bilinmeyen şu a'yı bulacaksın. X'e iki veriyoruz. iki çarpı ikinin karesi eksi üç çarpı a artı iki çarpı iki artı a eksi bir eşittir sıfır. ikinin karesi dört, sekiz. Bu eksi altı yapar. Eksi altı a eksi on iki artı a eksi bir sıfır gelmiş olacak. Buradan değerli arkadaşlar burası eksi beş a gelmiş oldu. Ne gelecek buradan daha sonra? sekizden on iki çıktı. Eksi dört, bir daha eksi beş. Karşıya at beş. A ne geldi? Eksi bir.
O halde ben ne yapacağım bundan sonra artık yerine yazacağım. iki x kare eksi bir yazarsak burası bir olur. Eksi üç x eksi iki. Hemen ayıralım. Zaten bir kökün iki olduğunu biliyoruz. iki x'e x. O zaman burası eksi iki olacak. Eksi dört x buranın da artı bir olması lazım. iki x artı bir çarpı x eksi iki eşittir sıfır gelecek. Burayı sıfır yapan sayı zaten iki. Bunu biliyoruz. Soruda vermiş. O zaman iki x artı biri sıfır yapan sayı x eşittir karşıya at eksi bir bölü iki. Diğer kökümüzün eksi bir bölü iki olduğunu ne yapmış olacaksınız? Bu sayede söylemiş olacaksınız. Aralarındaki yaş farkı iki olan iki arkadaşın üç yıl önceki yaşları çarpımı on beştir. Buna göre yaşı büyük olanın bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi birinci kişiye x, ikinci kişiye de yaş farkı ikiymiş. X artı iki. üç yıl önce, üç yıl önce x eksi üç, bu da x eksi bir olacak. Çarpım kaçmış? Yani x eksi üç ile x eksi birin çarpımı on beşmiş. O zaman bunu açalım. X kare eksi x eksi üç x artı üç eşittir on beş. At buraya. X kare eksi dört x artı eksi on iki pardon. Eksi on iki eşittir sıfır ki bu ayrılabiliyor. X'e x eksi altıya artı iki çarpımlar eksi on iki toplamlar eksi dört. X eksi altı çarpı x artı iki eşittir sıfırdan x ya altı olur ya da buradan ne gelmiş olur? Eksi iki gelmiş olur. O zaman eksi iki zaten yaş olamaz yazdığınız zaman mümkün değil. altı yazarsanız burası sekiz olur. Büyük olan yaşını sorduğundan dolayı doğru cevabımızın sekiz olduğunu ne yapmış oluruz? Söylemiş oluruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda kare prizma şeklinde bir kutu görseli verilmiştir. Keriman kutunun tüm yüzlerinden geçecek ve kenarlara paralel olacak şekilde kutuya kurdele, kurdele ile sarmıştır. Keriman kutuya sarma işlemi sonunda iki yüz kırk sekiz birim uzunluğunda kurdele kullandığına göre x kaç birimdir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Keriman tüm yüzeylerden geçecek şekilde bakın şurada bir, bunun tam karşısı iki, üç, dört. Yani dört tane dört x artı bir artı bir, iki. Bir de aşağıda da bundan iki tane var. Onların da uzunlukları x kare artı bir olacak. dört tane x kare artı birin iki yüz kırk sekiz olması gerekir. Hepsini dörde bölebiliriz. iki yüz kırk sekizin sonu kırk sekiz olduğundan dolayı. dört x artı bir artı x kare artı bir eşittir. iki yüz kırk olsa altmış olurdu. altmış iki mi oluyor? Buradan bu x kare artı dört x bunu karşıya attığımızda eksi altmış gelecek. Bunu da ayırdığımızda x'e x artı ona eksi altı uyuyor. X artı on çarpı x eksi altı eşittir sıfırdan. X buradan ne gelecek? altı. Eksi on olamaz zaten. O yüzden cevabımızın altı olması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi tam kare denklemler dediğimiz bir sistem var. A bir gerçek sayı olmak üzere x eksi a'nın karesi eşittir sıfır denkleminde aslında x eksi a çarpı x eksi a'dan bahsediyor. Burada eşit kök var arkadaşlar. x bir ve x iki a olur. Bunlara biz çakışık kök deriz. Ve çözüm kümesinin sadece kümelerde iki eleman aynı iki eleman yazılamayacağından dolayı bir eleman yazılacaktır diyoruz.
X kare artı kırk sekiz eşittir on altı çarpı x eksi bir demiş. Açalım. X kare artı kırk sekiz eşittir on altı x eksi on altı. At bu tarafa. X kare eksi on altı x artı altmış dört ki bunu ayırdığımızda x x eksi sekiz eksi sekiz, yani bu x eksi sekizin karesinden sıfır. Ya iki tane kök var ama köklerin x de sekiz olacak. Ama biz bunun çözüm kümesini yazarken sadece ama sadece ne olarak yazacağız? sekiz olarak yazacağız değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ikinci dereceden denklemlerin tam kareyi tamamlama yöntemiyle bir çözüm mantıkları var. Mesela x kare eksi iki x eksi iki eşittir sıfır denkleminde şu iki sisteme bakaraktan bunu nasıl tam kare yapabiliriz? Çünkü birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani burada bir artı bir olsaydı o zaman bir de tabii ki bunun eksi iki olması için eksi üç yazman gerekiyor. Şu sistem senin tam karen oluyor. Eşitliyorsun. Bir ifadenin karesi bilmem ne sayısıysa ya onun o ifadenin artılı köklüsüne veya eksili köklüsüne eşit olmak zorundadır diyorsun. Ve buradan kökleri bulmuş oluyorsun. X kare eksi altı x artı on eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulmak istiyorsan tam kareye. Burada birincinin karesi x. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı altı x olduğuna göre ikinci terim üç olmalı. Yani ben bunu dokuza bir diye ayırırım. O zaman x kare eksi altı x artı dokuz artı bir olur. Ve buradan ne gelir? X eksi üçün karesi artı bir sıfır olur. Buradan x eksi üçün karesi eşittir eksi bir olur. Ama burada bir sıkıntımız var. Neden sıkıntımız var? Hiçbir ifadenin karesi negatif bir sayı olamayacağından dolayı bunun çözüm kümesi bir boş küme olmak zorundadır. Dikkat et. Aşağıda akıntısı olmayan bir nehir görseli verilmiştir. C noktasında bulunan Cenk düşey bir biçimde D noktasını yüzerek gittiğinde A B yolunun bir kilometre eksiği kadar yüzdüğünü görmüştür. Şimdi C noktasında bulunan Cenk düşey bir biçimde D noktasına yüzerek gittiğinde A B yolunun A B yolunun bir kilometre eksiği kadar. Yani A B yoluna x dersen burası x eksi bir olacak. Cenk karaya çıktıktan sonra C D yolunun iki kilometre eksiği kadar yol giderek B noktasına. O zaman burası x, C D yolunun iki kilometre eksi dediği için x eksi üç olacak. B noktasına ulaşmıştır. A noktasında bulunan Aydın ise B noktasına kadar yürüyüp B noktasından kayığa binerek yürürken aldığı yol kadar kayıkla giderek C noktasına varmıştır diyor. Yani burası da yine ne olacakmış? X olacakmış. A B mesafesini tam kareye tamamlama yöntemiyle bulunuz demiş. Şimdi burada benden x istiyor ve burada bir Pisagor var. Diklik var şurada. X eksi birin karesi artı x'i x eksi üçün karesi eşittir x'in karesinden. Açtığımızda birincinin karesi birinci ile ikinci çarpı iki katı artı bir. Yine aynı şekilde x kare eksi altı x artı dokuz eşittir x kare. Bunlar birbirlerini götürürler. X kare eksi sekiz x artı on gelir.
Şimdi bunu tam kareli yöntemiyle çözmemi istiyor. O zaman ne yapacağım ben burada? Burada birinci ile ikinci çarpımı eksi sekiz x ise iki katı. O zaman ikiye böldüğümde dört x, yani ikinci terimin dört ya da eksi dört olması lazım ki ortası eksi olduğu için ben buraya x eksi dördün karesi derim. Ama bunu açtığımda on altı gelir. Buraya artı altı eksi altı eklerim. O zaman bir de burada eksi altı kalır. X eksi dördün karesi buradan altı gelir. Neyin karesi altıdır? X eksi dört ya kök altı olur ya da eksi kök altı olur. dörtleri karşıya attığımda ne gelmiş olur? dört artı kök altı veya dört eksi kök altı olarak gelmiş olur. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ifade şu. X eksi üç bir uzunluk, x eksi bir bir uzunluk. Ama dört eksi kök altı, ben buraya x eksi üç dersem x eksi üç bir eksi kök altı olmuş olur. Ama birden kök altı çıktığı zaman negatif olacağı için burası uzunluk olmaz, yani bunu alamam. O yüzden benim cevabım dört artı kök altı olarak karşına gelmiş olur. Evet, bu bölümdeki bu son sorumuzdu. Şurada bir anlatım var. Şöyle kısaca anlatalım. Matematik biliminin bugünkü seviyesine gelmesinde önemli bir katkısı olan ve cebirin babası olarak anılan Harezmi'nin tam kareye tamamlama çözümünü geometrik olarak nasıl yaptığını görelim. Harezmi x kare artı on x eşittir otuz dokuz denkleminin çözümünü geometrik olarak aşağıdaki gibi bulmuştur. X artı beş, bakın burada x kare artı on x'e otuz dokuz demiş. Sonra x kare artı beş x artı beş x eşittir otuz dokuz demiş. Her tarafa yirmi beş eklemiş. Ve burası dikkat ederseniz x artı beşin karesi olarak gelmiş. otuz dokuz yirmi beş daha altmış dört olmuş. Ve x artı beş buradan sekiz, x eşittir üç. Tabii ki sisteme geometrik olarak bakıldığı için Harezmi sadece burada pozitif köklere ulaşmış. Çünkü geometride negatif bir uzunluğun olma şansı yok ve bu şekilde görmüş. Arkadaşlar ilk konu anlatımımızı burada bitiriyoruz. İkinci konu anlatımımıza ikinci dereceden biri bilinmeyen denklemin köklerini katsayılarla veren formülle devam edeceğiz. Biz de kalmaya devam edin. Kanalımıza abone olursanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.